Nitro Mekatronik'ten herkese merhaba. Sizlere daha önce bahsetmiş olduğumuz Nitro Data programı ile bu gördüğünüz aracın emisyon sorununu saniyeler içinde çözeceğiz. Nasıl mı? Bakalım. Aracın dosyasını okuduk. Nitro Data programını çalıştırdık. Gördüğünüz üzere Nitro Data programından yeni dosya oluştur seçeneğine tıklıyorum. Burada orijinal dosyayı aracın üzerinden okumuş olduğum dosyayı seçiyorum. Masa üstünden bakın burada dosyayı okudum. Yapay zeka destekli programımız saniyeler içerisinde dosyayı analiz edip ve bize çözümlerini sunacak. Gördüğünüz gibi full emisyon, speed limit, stage 1, AdBlue off ve EGR off gibi çözümleri siz de kullanabilirsiniz. Biz bu araç için full emisyon off seçeneğini seçip dosyayı oluşturuyoruz. Ve dosyamız kimseyi beklemeden saniyeler içinde hazır oluyor. Videoyu kapatmadık bile. Bakın şimdi tekrar gel. Dosya hazır. Hem müşteri memnuniyeti hem de sizler için vakit tasarrufu sağlayacak bu programı hala denemediyseniz bizlere iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler.